Evet değerli gençler, bugünkü dersimize başlıyoruz. Hatırlayacağınız üzere geçen dersimizde, ilk dersimizde temel kavramlar konusunu işlemiştik. Temel kavramlarla ilgili sorular çözmüştük. Bugünkü dersimizde de temel kavramlara devam edeceğiz. Rakam ve sayı kümeleri üzerinde biraz daha duracağız. Evet, ekranda sorumuzu görüyorsunuz. A ve B pozitif tam sayılardır. A eşittir K bölü altı artı beş, B eşittir altmış bölü K eksi iki olduğuna göre K'nın en büyük değeri için A artı B kaçtır? Evet, A ve B pozitif tam sayılardır dedik. Pozitif tam sayılar birden başlar, bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar devam eder. Burada dikkatimizi çeken başka bir husus, birbirinden farklı dememiş. Dolayısıyla da A ve B aynı olabilir. Şimdi burada A K bölü altı, yani K altıya tam bölünmeli, altının katı olmalı. Dolayısıyla K sayısı altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde sonsuza kadar gider. Burada B sayısı K altmışı bölmesi lazım. Yani altmışın K'ya bölünmesi lazım. O zaman başlayalım. bire bölersem altmışın bire bölümü altmıştır. O zaman evet, K bir olduğu gibi altmış da olabilir. Evet, altmışı bire bölersem altmış olur. O zaman altmış altmışa da bölünür. Bir hamlede iki sayı bulmam lazım. Vakitten, zamandan kazanmak için. altmış ikiye de bölünür. otuz olur. üçe de bölünür. yirmi olur. dörde bölünür. on beş olur. Evet. beşe bölünür. on iki olur. altıya bölünür. on olur. yediye bölünemez, sekize bölünemez, dokuza bölünemez, ona bölünür. Zaten birden başlayıp şuradan devam edeceğiz. Şimdi K sayısı öyle bir sayı olmalı ki hem altıya bölünmeli hem de altmış K'ya bölünmeli. Öyleyse en büyük sayı K'nın en büyük değeri için denilmiş. O zaman yirmi dört, otuz şeklinde devam edersek K'ya ben altmış dersem altmışın altıya bölümü bir oldu. altmışın altmışa bölümü bir, birden iki çıkarsa eksi bir ama eksi bir pozitif sayı değil.
Evet, altmış olmadı. Sonradan otuza bölüyorum. Evet, otuza geldik. otuzu, altmışın otuza bölümü iki, ikiden iki çıksa sıfır. sıfır pozitif bir sayı değil. sıfır sayısı ne negatiftir ne de pozitiftir. Evet, otuz da olmadı. yirmiye gelirsem yirmi ortak sayı değil. on beş ortak değil. on iki, evet on iki alabileceğim en büyük ortak sayı. Öyleyse altmışın on ikiye bölümü beş. beşten iki çıkarsa üç. B üç oldu. altmışın altıya bölümü on. Evet, on ikinin altıya bölümü iki, iki, beş daha yedi. A eşittir yedi. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi altıya bölünebilen ve altmışa bölünebilen en büyük sayı on iki, on iki olarak aldığımız zaman, yani K'nın en büyük değeri olan on iki aldığımız zaman A yedi, B üç. A artı B'yi sormuştu bizden. üç artı yedi eşittir on olur. Diğer sorumuza geçelim. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Evet, demek ki A B C birbirinden farklı olmalı ve pozitif sayılar olmalı. Birden sonsuza kadar olan sayıları alacağız. A çarpı B eşittir on sekiz, B artı C eşittir otuz altı olduğuna göre C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? C'nin en küçük olabilmesi için B'ye olabildiğince büyük vermeliyim. B'ye burada en büyük ne verebilirim? B'ye A çarpı B birbirinden farklı dediği için B'ye en büyük on sekiz verirsem çarpımları on sekiz olan iki pozitif sayı olabilmesi için bire on sekiz. B'ye on sekiz verdiğimde toplamları otuz altı olabilmesi için on sekiz, C'nin de on sekiz olması lazım. Öyleyse burada B'ye on sekiz veremem çünkü birbirinden farklı demiş. Peki B on sekiz alamayacağına göre B'nin alabileceği en büyük değer burada kaçtır? dokuz. Çarpımları on sekiz olabilmesi için B'nin alabileceği en büyük değer dokuz. Öyleyse A iki olmak zorunda. B'ye biz dokuz verdik. dokuz ile hangi sayı toplarsam otuz altı olur? yirmi yedi. Öyleyse C'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? C yirmi yedi olur. Evet sevgili gençler, diğer sorumuza geçiyoruz. Sorumuzu okuyorsunuz. Çözümü için biraz düşünün ve çözüm yolunu tespit etmeye çalışın. A B C birer tam sayı olmak üzere, bakın burada pozitif tam sayı denmedi. Tam sayı denildi. Tam sayılar kümesi hangi harfle gösterilir? Z harfiyle gösterilir. Eksi sonsuzdan başlar. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfıra gelir. bir, iki, üç ve artı sonsuza kadar devam eder.
Gördüğünüz gibi tam sayılar kümesi, negatif tam sayılar kümesi, pozitif tam sayılar kümesi ve sıfır elemanından oluşmuştur. Önceki sorularımızda pozitif dendiği için birden itibaren aldık. Ama burada birer tam sayı dediği için biz şu tam sayılı hem negatifi hem sıfırı hem de pozitif sayıları göz önünde bulundurmamız gerekir. A çarpı B eşittir eksi altı, B çarpı C eşittir on dört. on dört olduğuna göre B artı C eksi A ifadesinin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada B artı C eksi A. Bakın en küçük değerini bulabilmek için şunun sonucu en küçük olabilmesi için çıkan sayının yani şu A ifadesinin en büyük olması lazım. Sonucun en küçük olabilmesi için de B ve C'ye ben olabildiğince küçük vermeliyim. En küçük sayıyı vermeliyim. Dolayısıyla ifadeye bakıyorum. B çarpı C on dört. B olabildiğince küçük, C olabildiğince küçük olacak. Bakın, çarpımları verilmiş olan bir sayının, bir ifadenin toplamlarının alabileceği en büyük değeri bulurken biz birbirine en yakın ve birbirine en uzak veriyoruz. Acaba hangisini veriyoruz diye fazla düşünmeyin. Seri bir şekilde yaparsanız daha kısa sürer. Birbirine en uzak bire on dört, birbirine en yakın ikiye yedi. En küçük sormuş bizden. Dolayısıyla bir ile on dördü toplarsam on beş, iki ile yediyi toplarsam dokuz. Bakın biri en büyük olacaktır. Diğeri de pozitif olarak en küçük olacaktır. Şimdi biz burada en küçük dediğimiz için pozitif üzerine yoğunlaştık. Eğer bunları biz negatif olarak alırsak o zaman eksi bire eksi on dört, eksi iki eksi yedi, dolayısıyla eksi on beş. Evet, eksi A'nın en büyük değerini alacağız. Şimdi burada biz B'ye şu eksi bire eksi on dört değerini verdik. Eksi on beş bulduk. B'ye eksi bire eksi on dört. B'ye eksi bir verdiğim zaman eksi bire eksi altı olabilmesi için A'nın alabileceği en büyük değer zaten altı idi. Evet, altıyı veriyorum. Eksi yirmi bir bulurum. Evet, çarpımları eksi altı olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer zaten burada altı idi. Eksi yirmi bir olarak bulurum. Diğer sorumuza geçiyoruz. A, B, C birer tam sayı olmak üzere. Yine, yine burada Negatif, sıfır ve pozitifi bir bütün olarak düşünmemiz gerekir. Olduğuna göre A artı B artı C toplamının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Evet. Ben burada hangi sayıların çarpımı on eder? Önce onu tespit edeyim. bir, bir, on. Birbirinden farklı dememiş. Onun için aynı alabilirim. bir, bir, on. Toplarsam on iki eder. Başka? bir, iki, beş. Toplarsam sekiz olur. Evet. Burada alabileceği en büyük değerden en büyük değere yoğunlaştık, odaklandık. En küçük değeri bulurken de negatif sayılara odaklanmam lazım. Öyleyse A, B, C'yi seçerken negatif seçmeliyim. A'ya eksi verdim. B'ye eksi verdim. Eksi eksinin çarpımı artı oldu. Eksi verirsem eksi olur. Olmaz. O zaman biri artı olacak. Dolayısıyla pozitif olarak bulduğum en büyük değer on iki. Toplamları A artı B artı C'nin alabileceği en büyük değer on iki. Peki toplamlarının alabileceği en küçük değer ne? Şu A'ya eksi on verirsem, B'ye de eksi bir verirsem, C'ye de bir verirsem. Bakın eksi on ile eksi birin çarpımı on, on kere bir on oldu. Öyleyse toplarsam eksi onu bulmuş olurum. Evet. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Mesela üç birden kaç fazladır? iki fazladır. Peki ne yaptık? Bakın matematiği çalışırken, soru çözerken ezbercilikten uzak duruyoruz. üç birden iki fazladır. Zihnimiz hemen cevap veriyor ama ne yaptık? Çıkarma yaptık. Öyleyse en büyük değer olan on ikiden en küçük değer olan eksi onu ne yapacağız? Çıkaracağız. Eğer şöyle bir ifade yazarsak, on iki eksi on yazarsak bu yanlış olur. Dolayısıyla eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. yirmi iki. Evet değerli kardeşler, diğer sorumuza geçiyoruz. A ve B pozitif tam sayılardır. Birden başlayıp değerler vereceğiz. beş A artı dört B eşittir yüz yirmi olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Evet. Soruyu görüyoruz. Soruyu biraz düşünüyorsunuz. Burada değer verme soruları, değer bulma soruları. Evet, burada bizim kullanacağımız bir yöntem var. Değer bulma sorularında iki bilinmeyenden biri bir tarafta, diğeri öbür tarafta olursa soruyu daha basit çözmüş oluruz. Evet, beş A eşittir yüz yirmi eksi dört B. Evet, beş A eşittir yüz yirmi eksi dört B. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuştuk. A ve B pozitif tam sayılar. Şimdi B'ye ben değer vereceğim.
A'yı bulacağım. İlk değeri bulursam devamı gelecek. B'nin alabileceği en küçük değer pozitif tam sayı olduğu için bir. bir verirsem dört kere bir dört. yüz yirmiden dördü çıkarırsam yüz on altı. yüz on altı beşin katı değildir. Biliyorsunuz beşin katı olabilmesi için birler basamağının ya sıfır ya da beş olması lazım. İleride bunu detaylı göreceğiz. iki versem sekiz, yüz on iki. üç versem on iki, yüz sekiz. dört versem on altı, yüz dört. beş versem, evet beş versem yirmi, yüz yirmiden yirmi çıkarsa yüz, beşe bölersem evet A'yı yirmi bulurum. Evet, B'ye verebileceğim ilk değer beşti. dört kere beş yirmi, yüz, yüzü beşe böldüm yirmi. Şimdi bundan sonra A'nın aldığı değer B'nin katsayısına bağlı olarak değişecek. B'nin aldığı değer de A'nın katsayısına bağlı olarak değişecek. A'nın katsayısı beş. O zaman beşer beşer arttıracağım. beşe beş eklersem on olur. O zaman yirmiye eksi dört ekleyeceğim, on altı olur. B'ye beş ekleyeceğim, on beş. Eksi dört ekleyeceğim, on iki. beş ekleyeceğim, yirmi. Eksi dört ekleyeceğim, sekiz. beş ekleyeceğim, yirmi beş. Eksi dört ekleyeceğim, dört. beş ekleyeceğim, otuz. Eksi dört ekleyeceğim, sıfır. Ama A ve B pozitif tam sayılardı. Dolayısıyla A sıfır olamaz. Burada artık kesilir. Dolayısıyla A'nın alabileceği kaç farklı değer var? Biz birbirine farklı demediği için ona dikkat etmiyoruz. Rahat davranıyoruz. Dolayısıyla beş farklı değer varmış. Diğer soruya, sıradaki soruya geçiyoruz arkadaşlar. A, B ve C farklı pozitif tam sayılardır. Evet bakın farklı, buna dikkat ediyoruz o zaman. Olduğuna göre C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi değer verme sorularında biz dedik ki istenen özellikle istenen bir tarafta kalsın, diğerlerini öbür tarafa gönderelim. Eşitliğin diğer tarafına gönderelim. O zaman iki C eşittir doksan bir eksi beş A eksi üç B. C'nin alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. O zaman C'nin en büyük olabilmesi için çıkan sayıların doksan birden çıkaracağımız sayıların olabildiğince küçük olması lazım. Çünkü ne kadar küçük sayıyı çıkarırsanız sonuç o kadar büyür. Buradaki sonucumuz ikinin katı olmak zorunda. O zaman değer verelim. Farklı pozitif tam sayılar dediği için birden başlıyorduk. Evet. Demek ki verebileceğim en küçük değer bir. Ben acaba A'ya mı bir vereceğim, B'ye mi bir vereceğim? Eğer A'ya bir verirsem beş fazla büyümeyecek. Dolayısıyla küçük kalacak, C de en büyük olacak. O zaman ben A'ya bir verdim. B'ye de iki vereceğim.
Evet. Bakalım. beş kere bir beş. üç kere iki altı. Eksi beş, eksi altı, eksi on bir. doksan birden on bir çıkarsa seksen. Evet, seksen ikinin katıdır. C eşittir kırk bulmuş olurum. Evet, gördüğünüz gibi değer bulma sorularında istenen sembolü bulabilmek için basit bir şekilde kısa bir zaman içerisinde bulmak istiyorsak o zaman istenen sembolü bir tarafa, eşitliğin bir tarafına, diğerlerini de öbür tarafına gönderirsek işimizi kolaylaştırmış oluruz. Arkadaşlar bu sorumuzda temel kavramlar soru tipini biz yeni nesil haliyle görüyoruz şu an. Aşağıda sekiz bölmeden oluşan bir çark verilmiştir. Bu çarkın bölmelerine ard arda gelen her dört bölmedeki sayıların toplamı otuz altı olacak şekilde sayılar yazılacaktır. Buna göre boyalı iki bölmeye yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Boyalı şunla şu. Evet. Şimdi ard arda, ard arda gelen her dört bölme demiş. Ben şuraya A desem, şuraya B desem ve şu dört bölmenin toplamı otuz altı olacak. yedi, on bir daha on sekiz, otuz altı, otuz altıdan on sekiz çıkarsa o zaman A artı B'ye ne kalacak? on sekiz kalacak. Evet. Madem A ile B'nin toplamı on sekizdir. Evet, şunların toplamı on sekizdir. Öyleyse on sekiz, yedi daha yirmi beş, yirmi beş, otuz altı olabilmesi için şuranın on bir olması lazım. Evet, A artı B on sekiz, yedi burada yirmi beş, otuz altı olması için on bir olması lazım. Şöyle şu dört bölmenin toplamı yine otuz altı olacak. on beş, on bir daha yirmi altı, yirmi altı, bu otuz altı idi. on kaldı, yedi burada. Demek ki A'ya üç vereceğim. Evet, A'yı üç buldum. Şu bölmeyi bulmaya çalışacağım. on bir, on beş daha yirmi altı. Evet, yine aynı şekilde burası üç olacak ki on, otuz altı olacak. Şurası da üç. Dolayısıyla şu taralı bölge altı olmuş oldu. Sevgili gençler, burada iki kolimiz var. Yukarıdaki iki özdeş koli ve içlerindeki kitap sayıları gösterilmiştir. Ayşe Hanım birinci kolideki kitapların tamamını, ikinci kolideki kitapların ise bir bölü sekizini satmış. Evet. Ben problemler kısmına geldiğim zaman detaylı bir şekilde açıklayacağım. Bakın şurada bir bölü sekiz payda sekiz olduğu için. Evet, ben şuraya, ben şuraya A dedim. Yani kolinin içerisinde A tane kitap var. Şuradaki kolinin ikinci kolideki kitap sayısına ise sekiz B tane kitap var diyorum. Paydadan faydalandım. Dolayısıyla Ayşe Hanım birinci kolideki kitapların tamamını, yani A tane, İkinci kolideki kitapların ise bir bölü sekizini, sekiz B'nin bir bölü sekizi B olur. O zaman satmış ve gün sonunda toplamda on tane kitap sattığını görmüştür. O zaman toplamı ondur. A ve B sıfırdan farklı birer doğal sayı olduğuna göre ikinci kolide bulunan kitap sayısı en fazla kaç olur? En fazla. Evet. Kitap A ve B sıfırdan farklı dediği için sıfır veremiyoruz A ve B'ye. İkinci kolide bulunan kitap sayısı en fazla kaçtır? Dolayısıyla B'nin alabileceği en büyük değer. O zaman A'ya olabildiğince küçük vereceğim. sıfır veremiyorum çünkü sıfırdan farklı demiş. O zaman bir verebilirim. Dolayısıyla B dokuz olur. İkinci kolide sekiz B kitap vardı. Evet, sekiz kere dokuz yetmiş iki. Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine yeni nesil bir soru. Yukarıda görülen çemberlerde büyük çemberin üzerinde altı bölme ve küçük çemberin üzerinde beş bölme vardır. Evet, gördüğünüz gibi altı bölme ve beş bölme vardır. A sayısının bulunduğu kutudan birinci yönde hareket edilerek her kutuya bir öncekinden en fazlası yazılıyor. Evet. Öyleyse en fazlası. O zaman şuraya A artı N, şuraya A artı iki N, en fazlası ya, şuraya A artı üç N, şuraya A artı dört N, şuraya ise A artı beş N yazdım. A sayısının bulunduğu kutudan ikinci yönünde hareket edilerek her kutuya bir öncekinin üç katı yazılıyor. Bir öncekinin üç katı. Öyleyse A sayısının bulunduğu kutudan ikinci yönünde hareket edilerek her kutuya bir öncekinin üç katı. O zaman şurası A, şurası üç A, şurası dokuz A, şurası yirmi yedi A. O zaman şurası, evet, üç katı aldığıma göre seksen bir A. Şuraya da seksen bir A. Öyleyse şu kutuya, şu kutuya ya seksen bir A ya da A artı beş N. O zaman bunlar birbirine eşit. seksen bir A eşittir A artı beş N. A'yı diğer tarafa attım. seksen A eşittir beş N. Her iki tarafı N'e böldüm. on altı A eşittir N. A ve N birer pozitif tam sayı olduğuna göre N değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, N değeri on altının katı olmalı. Bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz. Evet, on altının katı olmalı. Evet sevgili gençler, Bugünkü dersimizin son sorusuna da geçtik. Sorumuzu okuyalım. yirmi bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde gece sıcaklığının santigrat derece cinsinden sıfırın altında ölçüldüğü. Evet, bakın burası çok önemli. Sıfırın altında, demek ki sayımız o zaman negatif. Ölçüldüğü üç ilin ölçülen sıcaklık değerleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Evet, iller bunlar sıcaklıklar. Evet, sıcaklıklar sıfırın altında olduğu için bunların sonuçları eksi olacak. Verilen tabloda verilen A B C sayıları birer tam sayı. Birer tam sayı negatif, pozitif ve sıfır olabilir ama sonuçlar negatif olmalı. Olduğuna göre bu üç ilin yirmi bir Aralık iki bin on sekiz gecesindeki sıcaklık değerlerinin toplamı en çok kaçtır? Evet değerli kardeşler, eğer sayılar negatifse ve biz toplamının en çok olmasını istiyorsak o zaman sayı olarak olabildiğince küçük alacağız. Mesela eksi bir negatif sayıların en büyük sayısıdır. Dolayısıyla negatif sayılarda sayıyı ne kadar küçük alırsak değer o kadar büyür. O zaman A eşittir üç B. B eşittir iki C. Dolayısıyla A B'ye bağlı, B C'ye bağlı. E biz ne demiştik? Negatif sayılarda olabildiğince sayıyı küçük alacağız ki değeri büyük olsun. O zaman C'ye verebileceğim en büyük değer eksi bir. O zaman B ne oldu? Eksi iki oldu. iki kere eksi bir eksi iki. B'ye ben eksi iki buldum. Evet, birbiriyle bağlantılı. A ne olur? Eksi altı olur. Bakalım. A eksi altı sorun yok. B eksi iki. B eksi iki verirsem eksi iki üç daha artı bir olur. Olmaz. O zaman eksi birden sonraki değeri vereceğim. Eksi iki. Eksi iki ile eksi iki çarparsam eksi dört. üç ile eksi dördü çarparsam, evet, B'ye eksi dört verdik. Eksi on iki. Şimdi bakalım. A eksi on iki. B eksi dört. B eksi dört diye buraya eksi dört yazmıyoruz. Eksi dört artı üç daha eksi bir. Dikkat ediyoruz. C eksi iki. Evet. Şimdi demek ki A ili eksi on iki, B ili eksi bir, C ili eksi iki. Bakın dikkat ederseniz A artı B artı C'yi bizden sormamış. Bizden bu illerin sıcaklıkları toplamını sormuş. B'ye ben eksi dört verdim. Eksi dört ile toplasaydım yanlış olurdu. B ilinin sıcaklığı eksi bir. Öyleyse toplarsam eksi on iki, eksi bir daha eksi on üç, eksi on beş. Evet, eksi on beş diye bulduk. Evet değerli gençler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.